Ben sana haber veririm de.
Son 5 dakika.
Üniversiteye giren bir sınava girecek olan bir oğlum var. Tabii bu o kendi oğlumun nezdinde diğer bütün gençlere başarılar dilerim. Çalıştılar, gayret ettiler ama sınav tabii ki hayat bu sınavdan ibaret değil. Bu sınavda yaptıkları sonuçlara göre belki hayatlarını şekillendirecek veya strese girecek olabilirler ama bu stresin daha farklı boyutlarda kendilerine faydalı olabilmeyi çevirmesi lazım gençlerin. Yani hayat sınavdan ibaret değil ama sınavlar her zaman hayatımızın karşısında olacak. Gerçek bir şekilde farklı sınavlar da var. Ama hiçbir gencimizin bu sınavdan mağdur olarak değil, beklediği hayallere ulaşarak geçmesini, ulaştığı hayaller, çalıştığı hedeflere de ulaşmasını temenni ederiz. İnşallah başarılı olurlar.
Yok, çocuğun hastalığından dolayı
Yorucu, çok yorucu. Geçen sene bir denememiz vardı. İstediği yer olmadığı için bırakmıştı. Bu sene güzel anlamda çalıştı, gayret etti. Bizler de arkasında olduk. Yani heyecanlıyız. Mutlaka heyecan var. Öyle, öyle.
Nasıl vakit geçiriyorsunuz?
<laughs> Çayımızı getirdik, çay içiyoruz.
Çay, çekirdek, işte bir şeyler getirdik.
Çekirdek. <laughs> Öyle kendi çapımızda takılıyoruz.
Geldi. Buradaydı, şeyde geldi Antalya'da. Yemekten sonra.